Üzerinde bir şey var mı, illegal bir şey? Arabana bırak.
Hiçbir şey yok zenci.
Tamam gel gel. Market soyacağız. San- sana bir zararımız yok, gel. Dur bakalım.
O böyle gelmesen bari, üstümü değiştirsen bari.
Bir şey olmaz. Ne olacak oğlum?
Pezevenge benziyorum biliyor musun?
Bir şey olmaz. <clears throat> Şu para tam makine sür ya. Orayı seviyorum ben.
Nereye soyacaksın hala?
Market soyacağız.
Ha.
Aha.
Ne çalacaksınız? Ciklet falan.
Yok para.
Para.
Aha.
Peki benim bu işten bir karım olacak mı?
Senin niye karın olsun? Sür şuradan.
Hocam ben gelmiyorum o zaman.
Nasıl yani? Silah doğrultacağım.
Ha.
Hı hı. O gönüllülükle olan bir şey değil. Gönüllülükle olsaydı silahla almazdım seni.
Ha.
Aha.
Ya sorsam ben gelirdim zaten.
E geldin işte artık.
Beni bırak, beni bırak. Bak kucak seviyor gibi oluyorum şu an.
Sıkıntı yok. Sen başına dur bak.
Nasıl olur?
Sen bir şöyle bellerine silkelen sen bir. Ben hallediyorum.
Dur bekle bakayım. Ananı sikeyim. Sıkma lan.
Bu da silah çekiyor ki orospunun çocuğu. O yüzden sıktım.
Ha. Lan silahı nereden buldun amına koyayım? Zengin abi.
Kanka <laughs> rehineye hesap veriyoruz amına koyayım ya. Kaç verecek lan acaba? Lan sikeyim on bin verdi. Buradan da bir on. Ya burayı kanka.
İyi.
Diğer kasayı unutma.
Unutmam.
İçerlemiyor mu? Orayım mı?
Bekleyeceğiz bakalım. Bakacağız, göreceğiz.
O şey.
Tabii ki. Sen de çok yakışıklı adammışsın.
Ben seni görmedim bile.
Geldi lan. Ya motor ne alaka ya?
Of. Lan motor varsa motorla illegal de yapmalıyız bence ya.
Saçma ya.
Ben duyabiliyor musun? Tamam, sakin ol.
Motorla gelmiş bir daha.
Kimse olmayacak zaten, merak etme.
Hadi bakalım on dörtte.
Beni duyabiliyor musun?
Oo güzel çıktı lan.
Duyuyoruz.
Tamam, elini arkandan çıkar. Ellerini göreyim bir.
Ellerimi neden görüyorsun?
Ellerini göreyim de zarar gelmeyeceğini anlayayım. Elini tekrar arkana götürebilirsin, tamam mı?
Rehineye zarar gelmez, sen merak etme.
Biraz uzaklaşır mısın? Sesini duymuyorum.
Şu camı kırsana camı. Bir saniye.
Yo me- memur bey, camları kırın
Camı halledeceğim. Bir saniye.
Abi kırdım kırdım.
camları.
Hı. İki kişi bu kadar mısınız içeride?
Ghost sen arkada dur. Bu kadarız, bir adet rehinemiz var.
Tamam. Ne istiyorsunuz bizden?
Neyse.
Ne yapalım?
Güvenli çıkışını istiyorum.
Güvenli çıkış istiyorum.
Başka bir ricam yok.
Bu mu yani?
Evet, güvenli bir şekilde buradan çıkmak istiyorum.
Tamam baylar, şöyle yapsak. Şimdi buradan çıksanız bile kaçamayacaksınız. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Hmm.
Neden?
E, yakalanacaksınız. Nereye kadar kaçacaksın?
Ya kaçarsam?
E, nereye kadar kaçacaksın ki?
Tamam.
Ya, şimdi diyelim kaçtın. Buradan çıktıktan sonra.
Tamam.
Yarın yakalandın. Nereye kadar kaçacaksın?
Ya onu yarın düşünürüz.
Bir şekilde yakalayacaksın yani. Ben sana bundan bahsediyorum.
İşte onu yarın düşünürüm ya.
Tamam, rehini teslim alın.
Ya tutayım ben, olur ne olmaz ama.
Size güzel bir indirim sağlayayım.
Yok.
Teslim olmak istemiyorum.
Tamam. Yani teslim olmuyor musun?
Hayır, olmuyor.
Olmuyoruz.
Ya bak işte gel güzel güzel teslim ol. Biz de uğraştırma.
Yani memur bey, sözünüze bak kesiyorum ama beni biraz daha sikecekler gibi. Sen bilirsin gene.
Memurlar bir hata yapmadığı sürece sana zarar gelmeyecek. Ama bir hata yaparlarsa
Sana bir şey yapamaz, merak etme. Regine'nin adı soyadı neydi bu arada?
Benim adım mı?
Evet.
J J. J J Sam.
J J. Herhangi bir rahatsızlığın var mı? Rahatsızlığın.
Yo yo olumsuz olumsuz. Böyle kafama vurdu direkt beni buraya getirdi.
Bir şey soracağım, bir dakika dursana.
Bayılmışım zaten, gözüm burada açtı.
Bir şey soracağım, bir dakika dursana. Sen iskelet maskeli.
Dinliyorum.
dinliyorum.
Sana diyor.
Senin isim soy ismini galiba hatırlıyorum. Daha önceki bölümlerden ama maske var. Eğer oysan e, ismin Dave.
Tek iskelet maskesi takan biz miyiz şehirde?
Ancak sadece bir tahmin yürütüyorum.
Yanlış tahmin. Doğru olsaydı söylerdim.
Anderson olmadığına emin misin?
Eminim.
Biraz daha söyle bakayım, belki türetirsin. İsim say.
Tamam.
Hala.
Kanka Dave Anderson diyor. O kim ya?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Arkada çekirdek kola da var baylar.
No name.
İster misiniz amına koyayım?
Buradan hepsini kaç kişiler lan? Hepsini patlatsam clean shot'ı da
Baylar şimdi sizden bir şey istiyorum.
Dinliyoruz.
Çıkışınız çıkabilirsiniz. Rehine herhangi bir zarar gelmeyecek bu çıkışta. Bana bunun teminatını verin.
Rehineyi bırakacaksınız arkadaşlar.
Rahat ol, bırakacağız.
Rehine dükkanın içinde kalacak.
Güvenli bir çıkış yapabilirsek rehine güvende kalır.
Rehine burada kalacak. Tamam, rehine burada kalacak. Çıkış yaptıktan sonra rehine ile herhangi bir temasınız olmayacak. Bana bunun teminatını verin, çıkart sizi.
Okey, sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi gene iyisiniz. Bir boka yaradım amına koyayım.
İyisin.
Hadi iyisin, hadi çıkalım. Silah doğrultma, silahım yok.
Memur Bey, bu silahı unutma. Hala korkuyorum.
Bas artık. üç araba artı bir motor. Bakalım. Birisi Charger. Hatta ikisi Charger. Güveniyorum sana. <laughs> Değişim. O bizim Hayes'in yoluna sürsene, orada uzarsın. Oo, gözler maşallah.
Şimdi sireni bitiriyor.
Çok iyi, çok iyisin. İyisin, iyisin, iyisin. Ne yaptın amına koyayım? Buradan var mı lan geçiş? He, var. İşte motor olmasa uzamıştık. Patlatayım o motorun kafaya bir tane. <laughs> Amına koyayım. Yavaş sür. Ha, bir olay olursa dört kişi indiririm.
Hadi bakalım.
Ya sıkmak zorunda kalırsam dört kişi indiririm. beş mermim var. Oo, paralel şekli. Aynen öyle. Önümüze çıkacak şimdi. Çıkmadı. Ya tek ricam ölmeyelim de kanka. Aha. Bayağı var. Bayağı bayağı var arada. Ama şimdi yeni döndü motor işte. Dümdüz bir yola çık. Buradan dümdüz sola doğru. Hayes'in yoluna gir bence. Oh. Paralelci ya reisim. Hmm.
Kanka. Ya kanka sikeceğim bu optimizasyonunu. Başım gitti amına koyayım ya. Böyle kaçamazsın, farkındasın değil mi? Motordan zor.
Eğleniyorum şu anda.
<laughs> Eğleniyorum diyor deli ama. Ananı sikeyim.
Aa!
Araçtan in.
Devam et, devam et, devam et. Uza, uza, uza. Lan ne yapıyor amına koyayım? Kanka düm sikerim eğlencesini ya. Dümdüz sür. Kaç. Siktirtme şimdi eğlenceni amına koyayım. Dümdüz sür, kaçarsın zaten. Bu saatten sonra sapma hiçbir yere, dönme. Eğlenme. Sikerim eğlenceni. Silah çekiyor adam amına koyayım daha direkt. Sikeyim, başım gitti zaten.
Kaçtı be.
Ha, bayağı mesafe var arada. Bayağı bayağı. Ama yaklaşıyor gibi. Ya gözüm kötü olmasa en kötü mekanikte vururduk da. İşte mekanikte <laughs> vurmayalım onu. Süreceğim. Aha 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 giremedi. Görmedi görmedi. Dümdüz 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 dümdüz. Çok iyi çok iyi. Dümdüz git dümdüz git dümdüz git. Görmediler. Burada kal bence. Burada kal. Araçtan inelim. Çıkartalım kıyafetleri. Safe is.
Aptal işte bunları bu kadar. Görüyor musun?
Amına kodumun oğulları. Anasını siktimin çocukları.
Öyle de kolay.
Kanka sür kanka şuraya.
Ne silah çekiyor?
İbneye bak ya. Orospunun çocuğu. Ateş etti bir de ya. Orospu evladı. Her yerim acıyor amına.
Ateş etti mi?
Efendim?
Ateş etti mi cidden?
Etti oğlum, duydum.
Onun ben ettiğini.
Maske nerede ama? Her yerimi bu arabayla <laughs> dolaşmayalım sikerler.